Kısa bir aradan sonra Enstitü'nün ilk yayınıyla karşınızdayım. Tabii dünya gündemi hareketli, yaz aylarındayız ancak önemli zirveler ardı ardına geliyor. İlk önce geçen hafta Trump ve Putin'in Alaska'daki zirvesi vardı. Sonrasında hemen ardından Zelenski ve destekçileri, Avrupalı liderler hemen Beyaz Saray'a koşturdular alelacele ve orada da ayrı bir zirve yapıldı. Adeta şu an Rusya ve Avrupa arasında Trump üzerinden bir bilek güreşi, diplomasi, diplomatik bir bilek güreşi yaşanıyor. İki taraf da Trump'ı kendi taraflarına çekmeye çalışıyorlar. Kendi taraflarına, kendi iddialarına doğru, kendi pozisyonlarına doğru ikna etmeye çalışıyorlar. Ee, bu, ve iki taraf da bunun için diplomasinin ola, o, ve psikolojinin belki de olabilecek bütün araç gereçlerini, argümanlarını kullanmaya çalışıyorlar. Tabii geçen hafta Putin'in Alaska'ya, Alaska'da yapıldı zirve. Bu, e, bu Trump'ın misafiri olarak Alaska'daydı. Gelmiş olması önemli tabii. Bir Rus e, lideri, yani Putin zaten uzun zamandır e, ilk defa Amerikan topraklarına gelmiş oldu. Amerikan başkanının misafiri oldu ve oldukça sıcak görüntüler verildi. Tokalaşmalar, işte övgüler, işte kamera görüntü şeylerini görmüşsünüzdür zaten. Verilen fotoğrafları, görüntüleri. Yani tabii Trump'ın uzun zamandır da ve genel olarak Trump seçmeninin de Putin'e ayrı bir e, sempatisinin olduğu, yani bir hayranın olduğu, yani güçlü lider, işte maskülen, işte spor yapan, at binen, ayıyla güreşen falan gibi. E, bu, bu bir, bir gerçek ve Trump'ın da Putin'e karşı sert hamleler yapma. Mesela uzun zamandır işte Putin'e kızgın olduğunu söylüyor. E, tweet, böyle tweetler atıyor. İşte e, yaptırımlar, yeni yaptırımlar getirmekten bahsediyor. İşte özellikle de bu ateşkes konusunda ısrarcıydı. Ancak tabii bunlar biraz daha lafta kaldı. Yani Putin'e karşı çok ciddi bir, yani doğrudan hani Putin'e hedef alan bir adım atmadı. E, bu, bu biraz daha hani Trump'ın kişisel e, sempatisinden mi, yoksa işte daha önce Rusya'nın bu Hillary Clinton'ın, yani iki bin on altıda Clinton'la Trump arasındaki başkanlık seçimleri sırasında Rusya'nın, Rus istihbaratının işte Clinton'ın e-postalarını patlatarak Trump'a destek vermiş olması, yani bununla mı alakalı? E, tabii bunu kestirmek güç. Ancak ne olursa olsun Trump'ın Putin'e karşı, yani Putin'in gerçekten samimi bir şekilde ateşkes yapmak istediğine inanıyor Trump. Yani Putin'in sözlerine inanıyor, ona itibar ediyor. E, bu ve bu, bunu görüyoruz yani Trump'ın sözlerinden, verdiği, Putin'e verdiği tepkilerden e, görüyoruz ki mesela işte Putin ve Trump arasındaki zirveden hemen önce Trump'ın en önemli isteği neydi? Ateşkes, ateşkesi sağlamaktı ve bunun için e, Ukrayna Ukrayna'ya baskı yaptı, Avrupa liderlere baskı yaptı e, ve onlar da kabul ettiler yani. Zelenski tamam dedi, tamam hani ateşkes e, şey yapılacak, e, Ukrayna tarafı buna tamamdı. Ancak tabii e, an, gördüğümüz kadarıyla Rusya buna çok yanaşmadı. E, Putin tarafından çok şey bir e, ateşkes konusunda şey gelmedi, onay gelmedi. Ve Trump'ın da yavaş yavaş hani mesela aynı şeyi Zelenski yapsaydı, işte altı ay önceki zirveyi hatırlıyoruz yani o Oval Office'te olan zirveyi. E, aynı şey Zelenski tarafından gelseydi, yani hani Putin'in kabul ettiği bir ateşkesi Zelenski reddetseydi, tabii bunun Trump'ın tepkisi muhtemelen çok daha sert, çok daha e, haşin olacaktı. Ancak e, Trump, Putin'e böyle bir tepki göstermedi Trump. Daha yumuşak ateşkesten, ya zaten hani bu ateşkes dedik ama işte bu zaten olmayacaktı. Biz en iyisi bunu barış yapalım. Hani daha iyi falan dedi. Putin de bunu şey yaptı. Yani daha kalıcı bir barış. Daha sorunun temellerine inen bir barıştan bahsediyor Putin. Tabii sorunun temellerine inen dediği zaman oradaki temellere inmek biraz daha Putin'in işte daha önce de dile getirdiği biraz daha işte daha tarihi, yani Rusya'nın Ukrayna üzerindeki biraz daha tarihi emelleri, işte e, aslında Rusya'nın buradaki hani bu bu, bu iki halkın bir bir halk olduğu bir yani gibi e, biraz daha Ukrayna'nın varlığını reddeden e, tarih tezlerine tabii orada bir referans var. E, ancak hani barış getirme şeyi de tabii Trump için önemli. Trump kendisini e, bir deal maker, işte böyle bir müzakere şeyi üstadı olarak kendisini görüyor. Zaten dünkü görüşmelerde de altı tane e, savaşı sonlandırdığını söyledi, söyledi burada. E, o da ilginç. Yani bu kendi imajı bu ve Trump'ın Putin Trump'ın bu yönüne şey yapıyor, oynuyor yani. E, ona bir barış hediye etme. Hani bu Ukrayna'daki bu kanlı savaşı, üç buçuk yıldır devam eden bu savaşı bitirebilen, bitirmiş olan başkan itibarını verme. Ki bunda da işte hani Trump'ın hani bu Nobel Barış Ödülü'nde çok istediği iddia ediliyor. Tabii e, bunun şeylerinden bir tanesi, evet hani bir tanesi işte sorunun köklerine inen bir anlayıştan bahsediyor Putin. İkincisi toprak değişimi. Biliyorsunuz Rusya Ukrayna'da iş, işgal ettiği bölgelerde, e, doğudaki biraz daha Rus nüfusunun, Rus azınlığının daha fazla olduğu bölgelerde, e, işte Donetsk, Donbas gibi bölgelerde bir referandum yapmış ve buraları Rusya'ya bağlamıştı bu referandum şeyiyle. Ve bunun Rus, Ukrayna tarafından da ve Avrupalı devletlerce, Amerika tarafından da kabul edilmesini istiyor. Bunun karşılığında da Trump'ın vereceği güvenlik garantilerine de okey gibi hani Putin. Hani bu, bu, bunun ne olduğu tam olarak kesin değil ama olabilir demiş. Trump'ın söylediklerinden böyle anlıyoruz. E, bu tabii tam olarak hani ne anlama geliyor? Bunun bu, bu güvenlik garantilerinin kapsamı şu an belli değil. Bu da zaten hani dünkü Avrupalı liderlerin sonrasında geliştirdiği bu counter ziyarette e, bu da gündeme geldi.
Bunun bu, bu güvenlik garantileri ne olduğu şey değil. Ancak bu toprak değişimi, yani Ukrayna'nın Rusya'nın işgal ettiği bölgede, hatta daha fazlasından, yani bu, bu bölgelerin tamamını işgal edebilmiş değil. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Donetsk bölgesiydi. Orada, orada yani yüzde otuzunu Ukrayna hala kontrol ediyor ve Ukrayna'nın askeri uzmanlarının söylediklerine göre de Ukrayna'nın yaptığı askeri tahkimatın, yani bu savunma savunma hattının önemli bir kısmı da bu bölgede zaten yer alıyor. Yani bu bölgeyi verdiği anda e, arkasında, bu bölgenin arkasında bir savunma, bir, bir tahkimatı yok yani Ukrayna ordusunun. Bu da e, Ukrayna'yı gelecek Rus saldırılarına karşı oldukça gelebilecek, yani e, zayıf durumda bırakacağı iddia ediliyor. Dolayısıyla hani burada bir ikincisi zaten hani Zelenski'nin de daha önce dile getirdiği bu Ukrayna'nın toprak verme, hani anayasasında bu, bu bir yasaklanmış. E, bunu yani bu bir anayasal olarak mümkün değil. Hani anayasamızda bu yasak, hani böyle bir e, toprak şeyi verilemez. Hani bu böyle bir anlaşma kabul edilemez şeklinde. Tabii bu biraz daha Trump için hani kağıt üzerinde bu, bunu halledersiniz şeyinde yaklaşıyor Trump bu, bu meseleye, anayasal meseleye. Muhtemelen de hallederler ancak e, tabii hani bu üç buçuk yıllık bir savaştan sonra Ukrayna'nın böyle bir şeye e, toprak şeyine e, toprak vermeye razı olması tabii bu önemli bir şey. Bunun karşılığında da Ukrayna büyük ihtimal hani böyle bir şeyi kabul edecek olsa bile muhtemelen önemli şeyler isteyecektir. Neyse oraya geleceğiz ama şimdi bu, Trump ve Putin'in bu ilişkisi önemli. E, tabii bu ziyaret sonrasında ve ziyaret öncesinde bu e, reverse Kissinger denilen, yani bu işte Çin'le Amerika arasındaki bu rekabette Rusya'yı Amerika tarafına çekerek Çin'i yalnızlaştırma politikası. Yani böyle bir düşünce var Amerikalı e, stratejistler arasında. Yani böyle bir şey uzun zamandır konuşuluyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu işte Soğuk Savaş döneminde. Soğuk Savaş döneminde e, özellikle Nixon döneminde e, Sovyetlerle e, biliyorsunuz Nixon ve Kissinger işte Çin Mao'yu ziyaret etmişti o zaman ve bu ziyaret sonucunda Çin, yani Komünist Çin adeta Komünist Sovyetlerden koparılmıştı ve bu Komünist Kızıl Cephe, Kızıl Blok ikiye bölünmüş oldu ve bu Amerika, bunun Amerika'ya ciddi bir stratejik avantaj, yani Sovyetler karşısında ciddi bir stratejik avantaj sağladığına inanıyor. Bu önemli, çok önemli, çok stratejik. Bu Kissinger'ın ve özür diliyorum, Nixon ve Kissinger'ın Çin'e yapmış olduğu bu ziyaret, işte çok yakın, işte Mao ile yaptığı, Mao'yu ikna ederek. Tabii bu, bu uzun zamandır konuşuluyor. Yani biz de bugün aslında hani o zamanlar Sovyetlerdi esas rakibimiz. Onunla şey yapıyorduk, bir rekabet içerisindeydik Soğuk Savaş'ta. Bugünse Çin.
O, o zaman nasıl Sovyetlere karşı, yani esas rakibimize karşı Çin'i komünist olmasına rağmen yanımıza çekmeyi başarabildik. Yani arada ciddi, çok temel ideolojik farklılıklar olmasına rağmen bu jeopolitik reka şeyi kullanarak e, Çin'i yanımıza çekmeyi başarabildik. Aynı şekilde de bugün esas şey kim? Esas düşman, esas rakip Çin Amerika için. E, o zaman Çin'e karşı Çin'i yalnızlaştırmak için Çin'in en büyük müttefiklerinden bir tanesi Rusya. Rusya'yı yanımıza çekelim. Böylece Çin yalnızlaşsın. Bu temel fikir bu yani. Hani bu ve buna da işte reverse Kissinger deniyor. Yani yani Kissinger'ın biraz daha işte ters taraftan yapılmış hali gibi. Şimdi e, bu, bu ne kadar mümkün? Hani o zamanki şartlarla bu zamanki şartlar, yani böyle bir benzerlikten yola çıkarak bu böyle bir strateji gerçekten başarılı olabilir mi? Bu çok tartışılıyor Amerika'da da. Bana göre çok şey değil, çok mantıklı gelmiyor. Neden? Çünkü o zamanki şartlarla bu zamanki şartlar çok birbirine benzemiyor. Yani şimdi Sovyetler ve Çin, evet hani Amerika yanına çekti ama Sovyetlerle Çin arasında zaten ciddi bir kavga vardı. Yaşanan savaşlar vardı yani iki devletin sınır savaşları vardı. Ciddi bir zaten hani rahatsızlık söz konusuydu. Zaten büyüyen bir ayrışma var. Yani bu iki devlet arasında zaten bir ayrılık vardı. Amerika sadece bunu diplomatik olarak işte o Nixon ve Başkan Nixon ve Henry Kissinger'ın o zaman ulusal güvenlik danışmanı bu diplomatik hamlesiyle bunu iyi kullanabildi o zaman. Ancak bugünkü, bugünkü durum çok aynı değil yani çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Bugün evet hani Çin ve Rusya arasında tabii ki her zaman her komşu devlet arasında sorunlar oluyor. Her komşu devlet arasında bazı sınır ihtilafları olur, işte bazı rekabet, bunlar olur. Ancak işte Soğuk Savaş dönemindeki gibi Rusya ve Çin arasında, Sovyetlerle Çin arasında olduğu gibi bugün böyle bir rekabet, böyle bir çatışma söz konusu değil. Tam tersine bugün hatta Ukrayna Savaşı'ndan sonra daha da büyüyerek Rusya'nın Çin'e çok büyük bir ekonomik bağımlılığının olduğunu, bugün işte Çin Rusya'nın en büyük enerji müşterisi, Rusya'nın işte doğal gazın, petrolünün en büyük alıcısı Çin. Ondan sonra Rusya ekonomisi bugün gelen ham maddeler ya da işte e, ticari ürünler, yani Çin önemli bir gelir kapısı, ticaret kaynağı, dünyaya açılmanın önemli. Hani eğer Avrupa'yı kaybedecekse ki kaybetti yani hani önemli bir kayıp yaşadı Rusya, Rus ekonomisi bunu ancak Çin'le telafi edebiliyor ve bugün e, Rusya'nın hem önemli ham maddeler, önemli işte savunma sanayisi için e, kritik materyaller ve ürünler bakımından Çin'e çok büyük bir bağımlılığı var ve bu bağımlılık da giderek artıyor. Ve zaten hani Rus ekonomisiyle Çin ekonomisi, yani Çin bir dev, dev yani, yani Rus ekonomisi onun yanında çok çok küçük bir e, pazar olarak kalıyor. Dolayısıyla hani böyle bir bağımlılık varken zaten e, ve arada da hani Soğuk Savaş'taki gibi çatışmadan bugün söz edilemez. Bu, bu mantığın işlemesi, Trump'ın işte Putin'i şeye karşı yanına çekebilmesi çok zor gözüküyor. İkincisi, Trump'a ne kadar güvenebilir? Hani Putin. Çünkü hani ne yapacağı belli değil. Hani bugün böyle der, yarın böyle der. Yani sırf Trump'ı şey yapmak için Çin'le arasını bozması, işte Amerika Amerika'nın tezlerini desteklemesi, Amerika'nın yani bu rekabette Amerika'nın yanında yer alması, Çin gibi stratejik bir müttefikten müttefikliği riske atması, yani ki Trump hani çok daha belirsiz, çok daha güvenilmez yani Trump Putin için. Ki Trump'ı da geçtik. En nihayetinde hani Trump bir, bir dönem sadece başkanlık yapabilecek. Sonrasında ne olacak? Yani Amerikan kurumlarının, toplumunun o sahip olduğu hani Rusya'ya karşı olan o şey Amerikan kurumlarına, işte kongrede işte ya da güvenlik kurumlarında, Dışişleri Bakanlığı, ya bu çok derin, yani derin bir şekilde işlemiş. Yani bunun kırılması çok zor. Yani muhtemelen gelecek bir başkanın Rusya'ya karşı çok daha düşmanca bir tavır alması e, mümkün. Dolayısıyla hani buna da çok güvenemez Putin. Dolayısıyla hani bu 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 reverse Kissinger işte yani hani bu soğuk savaştaki mantığı kullanalım, işte Çin'e karşı Rusya'yı yanımıza çekelim. Ukrayna zaten hani Rusya'nın nüfuz alanıdır. Hani niye uğraşıyoruz? Hani niye şey bu daha büyük bu daha büyük bu stratejik oyunu riske atalım Ukrayna için şeyi. Bu çok mantıklı durmuyor. Ancak burada ne var? Tabii e, Trump Putin için önemli bir fırsat sunuyor. Yani ne fırsat? İşte Amerika, özür diliyorum, Rusya Amerika ilişkilerini geliştirmek için önemli bir fırsat. Dolayısıyla bu, bu Ukrayna engelini mümkün olduğunca biraz daha işte Rus Ukrayna tarafına iteleyip, Avrupa tarafına iteleyip, ya biz zaten hani barış istiyoruz, işte bunlar kışkırttılar, Avrupalılar kışkırttılar e, bu savaşı, işte e, aslında bizim hani zaten hani Ukrayna ile bir şeyimiz yoktu e, gibi biraz da sorumluluğu da işte şeyle şeye atarak, yani hani bu savaşın suç, suçluluğunu, suçluluk duygusunu biraz da biraz da en azından Ukrayna tarafıyla paylaştırıp, yani hani tamam biz de saldırdık ama onlar da bizi kışkırttılar, yani hani böyle şey yaptılar tarzında. Böyle bir fikirle biraz da aslında Ukrayna'yı masanın kenarına itip esas hani Rus-Amerikan ilişkilerini geliştirme, Rusya'nın içinde olduğu bu ekonomik işte yaptırım şeyini Amerika ve Avrupa tarafından bunu delme, yaptırımları biraz daha rahatlatma, diplomatik ilişkileri yeniden canlandırma ve daha da önemlisi, en kritiği bu Atlantik İttifakı'nı, yani Avrupa, Amerika arasındaki ve artı Ukrayna, bu, bu ittifakı Amerika'yı buradan kopararak, Trump sayesinde kopararak bunu parçalamış olma. Çünkü Ukrayna Savaşı'ndan sonra bu ittifak çok güçlenmişti. Yani NATO daha önce hani Soğuk Savaş, savaş savaşın bitmesinden bu yana bir işte böyle bir yapısal kriz içerisinde, bir ideolojik kriz içerisinde ya da ideolojik demeyelim de kurumsal diyelim, Bir kriz içerisinde olan, bir varlık gayesi arayan NATO'ya Ukrayna Savaşı bir can simidi olmuştu. Yani ona bir yeniden bir varlık gayesi şey yapmıştı ve NATO zirveleri tekrar hani Avrupa'nın ve Amerika'nın en önemli diplomatik e, girişimleri o, o haline gelmişti. Bu işte bu tabii Putin'in beklemediği bir şeydi yani muhtemelen hani böyle bir e, birlik duygusu beklemiyordu Avrupa'da ve Amerika'da. Bu, bunu ancak işte Trump'ı şey yaparak, bu, bu, bu ittifaktan çekerek Trump'ı burada en zayıf halka olarak büyük ihtimal Trump'ı görüyor. Dolayısıyla Putin de burada Trump buradan ne elde ederse, ne kazanırsa, hani Trump bu ittifakı ne kadar zayıflatırsa, Trump'tan ne taviz elde ederse Putin için kârdır. Yani hani bunun hiçbir şeyi yok. Ha e, olmazsa da yani hani burada barış sağlanmasa da işte Trump Putin'in tezlerine tezlerini kabul etmese de e, işte yine de hani dediğim gibi hani buradan ne şey yaparsa çıkarırsa yani bu, bu diplomatik şeyin kırılmış olması bile yani Rus, Rus Amerika'nın ve Avrupa'nın Rusya'ya uyguladığı, Putin'e uyguladığı bu diplomatik yaptırımın, izolasyonun kırılmış olması bile, şu Alas, Alaska zirvesi bile tek başına orada verilen görüntüler, işte Trump'la Putin'in yan yana olması, beraber basın açıklaması, bunlar bile tek başına yeterdi zaten. Bunun dışında da artı Trump e, Ukrayna'yı toprak vermesini ikna edebilirse, Trump bunun için Ukrayna'ya baskı yaparsa, Avrupa'ya baskı yaparsa, bu da tabii ki çok daha güzel yani hani şeyde. Şimdi bu tabii Avrupa'yı ve Avrupalı liderleri Ukrayna'yı her, en başta tabii ki endişelendirdi. Çünkü Trump ve oradan Trump'tan gelen mesajlar, ilk tepkiler Putin'in yani şey, Putin'le görüşmesinden sonra e, tabii ki Rusya'ya çok daha yakın. İşte Trump belli ki etkilenmiş Putin'den. Putin'in samimiyetine de inanıyor. Yani hani barış istiyorum diyor Putin'den de. Ama nasıl barış? Yani orada zaten sorun çıkıyor biraz da. E, hemen Zelenski tabii pazartesi günü apar topar e, Beyaz Saray'a gitti. Ardından tabii bu sefer hani muhtemelen altı ay önceki gibi bir <laughs> kaza yaşamamak için Avrupalı liderler de hemen peşinden gittiler. Çünkü bu sadece Ukrayna'nın meselesi değil, Avrupa'nın da meselesi aynı zamanda. Yani Avrupa'da bu şu an öyle görülüyor. Yani Ukrayna şu an Avrupa için savaşıyor gibi görülüyor Avrupalı liderler tarafından. Ee, işte İngiltere Başbakanı Keir Starmer, ondan sonra e, Mark Rutte, NATO Genel Sekreteri, Ursula, Ursula von der Leyen, işte Avrupa Birliği, e, Friedrich Merz, e, Almanya Başbakanı, Macron, ondan sonra Giorgia Meloni ve Alexander Stubb, e, Finlandiya Başbakanı. Bunlar da eşlik ettiler. Tabii ilginç görüntüler var Beyaz Saray'dan. İşte hepsi böyle yarım ay şeklinde Trump'ın etrafında. Muhtemelen Trump'ın da çok hoşuna gitmiştir yani bu ilgi, işte Avrupalı liderlerin böyle kapısına geliyor olmalı. Övgüler e, ardı ardına zaten. Ya bu, bu arada şunu şey açıp söyleyeyim yani hani Avrupalı liderler gördüğümüz kadarıyla Trump'ın şeyini çözmüşler. Trump'ın bug'ını çözmüşler. Yani bu bug da tabii aşırı övgü, aşırı ihtimam, e, yüceltme. E, mesela Zelenski'nin şeylerine bakın, işte şeyden teşekkür ederim ederimden geçilmiyor yani. Şey, sürekli teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çünkü geçen şeyde altı ay önce yaptığı o toplantıda e, Başkan Yardımcısı Vance o zaman şey yapmıştı, yani bir teşekkür bile etmedim falan demiştik. Etmişti o zaman da ama hani bu, bu akıllarda kaldı tabii. E, o yüzden Zelenski takım elbise giymiş. E, Trump bunu gördüğünde zaman tabii çok hoşuna gitti. İşte aa çok güzel olmuşsun falan <laughs> şeyinde böyle ilginç bir e, şeydi. Yani Zelenski biraz daha o diplomasının şeylerini almış. E, sert tepkiler vermedi. Ondan sonra hatta toprak şeyine bile e, Trump hani bu o toplantıda bunu da gündeme getirdi. Hani Putin tamam bunu okey falan. E, toprak vermede, Ukrayna'nın topraklarından vazgeçmesi konusunda bile e, Zelenski'den aşırı bir tepki gelmediğini görüyoruz. Bu, bu da tabii bu, bu diplomasinin hani şeyini almış, yani bir önceki şeyi çalışmış gelmiş. E, kravat takmamış hani beklendiği gibi ama yine de işte ta, o şey yaptığı takım elbise, tam takım elbise değil, o biraz o terzileri büyük ihtimal designerları işte ona göre bir hani hem biraz da askeri havası verecek e, ama hani o takım elbise şeyinde e, şey yapacak, karşılayacak. Çünkü Beyaz Saray'dan da yani muhtemelen Trump hani takım adam gibi takım elbise giyip gelsin demiş. E, bu, bu böyle bir talep gitmiş yani Ukrayna tarafına. E, Ukrayna tarafı da böyle bir şey e, ara şey geliştirmiş yani böyle bir ara bir bu, bu da hani diplomasi şeyinde de ilginç bir muhtemelen e, anekdot olarak kalacak yani. E, şimdi e, evet hani Ukrayna, Avrupalı liderler ve işte Zelenski, e, Trump'ın bu işte övgüyle, e, ihtimam göstererek, saygı göstererek, zaten hani bu ziyaretin şeyi bile, yani ben hani böyle bir şey hatırlamıyorum hani e, bu kadar Beyaz Saray'da işte hepsi Trump'ın masasının etrafına şey yapmış. E, yani orada bir zaten hani güç şey şeyini görüyorsunuz yani hani e, Trump Trump'ın o işte büyük güçlü Amerika, America First şeyini, e, imajını güçlendirecek, Trump'ın hoşuna gidecek bir tablo. E, dolayısıyla hani bu Avrupalı liderlerin ziyareti ve e, bu, bu, bu tek başına dediğim gibi Trump'ı e, şimdi bu da tabii şey iki taraf hani bir yandan Putin hani Trump'ı taraf kendileri dediğim gibi tek çekmeye çalışıyor. Diğer taraftan Avrupalı liderler de aynı şekilde Putin'in taktiğini uyguluyorlar. E, Trump'a övgüler. İşte daha önce işte Mark Rutte'nin şeyi vardı. Hani sen bizim babamızsın e, şeyinde yani İngilizce'de de böyle çok şey hani böyle hoş durmayan bir şey aslında tabir ama hani Trump'ı yüceltmek için Avrupalı liderlerin yaptığı bir takım diplomatik e, oyunlar, e, diplomatik sözler. Burada Avrupalıların ve Zelenski'nin kullandığı bir diğer taktik de Trump, tabii ne dedik? Trump barış istiyor. Barış getiren lider olmak istiyor. Ve Putin'in de belli tavizler verdiğini düşünüyor. Hani ateş şeye barışa yakın olduğunu, ateşkes yok artık da barışa yakın olduğunu, işte Ukrayna işgal edilen topraklardan vazgeçmeyi kabul ederse, Rusya'nın talep ettiği toprakları, Rusya'nın artık Rusya toprağı olarak tanındığı o referandumla toprakları, kısımları e, tanımaktan vazgeçer, Rus toprağı olarak tanırsa Ukrayna tarafı da karşılığında bazı güvenlik şeyleri, garantileri de şey yapılabilir. Hatta işte buraya Avrupalı, Amerikalı askerler gibi şimdiden. Buna tabii dediğim gibi Zelenski'den bile böyle çok sert bir tepki gelmedi. Belki altı ay önce bu şey yapılmış olsaydı Oval Office'te o zaman o zamanki Zelenski buna sert bir tepki verebilirdi. Ancak bugün biraz daha dersini almış Zelenski'nin biraz daha olayı sürece bıraktığı, süreç içerisinde karşılıklı birbirlerine yeni e, engeller çıkararak, yeni talepler öne sürerek bu süreci işte bu ve Trump'ı daha en önemlisi kendi taraflarına doğru çekmeye çalıştığı ve bu barış sürecini bozan aktör olarak da karşı tarafı suçlama. Yani bak hani biz onu da kabul ettik ama bak Putin kabul etmiyor. Ee, işte Putin karşı bir teklif getiriyor. Bak hani bak işte Zelenski şey yapıyor, ayak diriyor barış için şeklinde. Böyle bir e, diplomatik oyun oynanıyor Trump üzerinden. E, ve iki tarafında dolayısıyla süreci Trump'ı reddetmeden sürece yayarak süreç içerisinde karşı taraf, yani Rus tarafından ekstra taleplerle e, ya da işte e, anlaşmanın detaylarında e, bu şeyi öldürmek, yani bu işte kendilerince muhtemelen Ukrayna tarafının ben hala toprak verme konusunda çok da istekli olduğunu sanmıyorum. E, muhtemelen e, esas talepleri, yani muhtemelen değil, esas talepleri hala askeri destek, e, mühimmat desteği Amerika'dan e, ve bunun Rusya'yı uzun vadede e, daha çok hani kendi pozisyonlarını daha çok güçlendirebileceğine inanıyorlar. Ancak hani dediğim gibi Trump'ın da bu barış getiren başkan olma imajını da sarsmak istemiyor Zelenski tarafı, Avrupa tarafı. Dolayısıyla burada da böyle bir şey var. Tabii burada diğer önemli bir husus da Türkiye'nin yokluğu. Şimdi mesela burada diyorlar ki işte, işte güvenlik garantisi. Güvenlik garantisi ne olacak? İşte buraya belli bir sayıda diyelim şey askeri gidecek. Avrupalı ya da Amerikalı asker gidecek. Hava koruma garantisi falan verilecek. Bu garantiler de tabii ne kadar hani Ukrayna'nın işine yarayacak. Çünkü hani şimdi burada diyelim İngiltere askeri var, Fransa askeri var falan ama hani bu e, Ukrayna ordusunun güçlendi, güçlü bir Ukrayna ordusunun yerini tutacak bir şey değil. Ya da Amerikan askeri bile olsa. E, en nihayetinde biz Amerika'nın Ukrayna'da savaşmak için istekli olmadığını biliyoruz, görüyoruz. Yani Biden bile bunu yapmadı. E, Trump zaten hani böyle bir şey için e, yani bunun böyle bir şeye karşı olduğunu biliyoruz. E, bu böyle bir şey yokken hani Amerika bile bu kadar isteksizken e, İngiltere ya da işte Fransız askerinin orada olması, hani bunlar savaşabilecekler mi hani Rusya'ya karşı hani bir şey olduğu zaman. Dolayısıyla ben biraz da hani Putin'in bu güvenlik garantilerine ses çıkarmamasının nedeni olarak da biraz da bunu görüyorum. Yani hani orada hani İngiltere askeri yani siz arkasını getiremeyecek olduktan sonra işte orada o oraya koyacağınız askerleri savunamayacak olduktan sonra E, oraya asker koymanın ne manası olacak? Hani muhtemelen şöyle bir şey olacak. Orada işte e, bir işte garantör ülke, işte bu İngiltere olur, Fransa olur. Böyle bir ülkenin işte karakolu bilmem ne gözlem şeyi falan olsa bile e ne olacak? Bir kur, oraya bir kurşun düşecek. Rus tarafından bir füze düşecek. Ruslar diyecek ki ya özür dileriz, bu yanlışlıkla oldu. E, işte kusura bakmayın falan diyecekler. E, ondan sonra şey Avrupalı tarafta Avrupalı taraf, Avrupalılar da ya işte tamam rasyonel olalım, durumu şey yapalım, e, e, kontrol altına alalım, e, işte hemen yük şey yapma, eli yükseltmeyin falan. E, bu, bu Avrupa tarafındaki ve Amerika tarafındaki bu savaşma konusundaki isteksizlik tabii ki bu güvenlik garantisi olayında bence biraz anlamsızlaştırıyor. Ee, Ukrayna'ya verilebilecek en güçlü, hani Ukrayna'nın alabileceği en güçlü e, güvenlik garantisi güçlü bir Ukrayna ordusu, e, daha fazla mühimmat, işte daha fazla ekipman, e, savaş aracı, silah aracı, silah. Hani ancak bunlar Ukrayna'yı şeye karşı koruyabilir, Rusya'ya karşı koruyabilir. Ki eğer ki bir destek de gelecekse zaten ancak Ukra- güçlü bir Ukrayna ordusu olduğu zaman bu destek gelebilir. Yani Biden neden askeri destek gönderdi, mühimmat desteği gönderdi Ukrayna'ya? Çünkü Ukrayna ordusu savaşıyordu. Direndi, Kiev, Kiev'den gönderdi Rus ordusunu, Kiev'de başarısızlığa uğrattı. Bunun üzerine yani oradaki potansiyeli gördükleri için Ukrayna'yı desteklemeye başladılar Avrupalılar ve Amerikalılar. Yoksa Ukrayna ordusu da, darmadağın olsaydı kimseden bir şey çıkmayacaktı yani bu ses çıkmayacaktı bu konuda. Dolayısıyla e, e, Ukrayna ordusu üzerine belli kısıtlamalar getirilir. Hani bu kısıtlamalarda işte güvenlik garantisi üzerinden, hani garantör devletlerin vereceği güvenlik garantileri üzerinden şey yapılmaya, ta, dengelenmeye çalışılırsa bu Ukrayna için bence çok mantıklı bir senaryo olmayacak. Tabii bu güvenlik garantilerinde e, hemen akla aslında Türkiye geliyor. Buraya asker gönderebilecek ülkeler o, o ülke olarak hani hem İngiltere'de hem Avrupa, Kara Avrupa'sında Türkiye'nin adı işte bir NATO ülkesi, NATO'nun ikinci büyük ordusuna sahip, e, işte savaşma tecrübesine sahip falan. Hani hemen böyle bir ara çok sık görüyorduk Avrupa medyasında bu konudaki haberleri, analizleri falan. Ancak yani tabii Türkiye'nin bu diplomasi masasında hani hem Ukrayna'da bu kadar aktif olması, işte ateşkes için bu kadar işte Erdoğan'ın sürekli açıklama yapıyor olması, işte böyle bir kendince arabuluculuk rolü oynamaya çalışıyor olması, e, sonrasında dediğim gibi işte bu garantörlük konusunda Ukrayna'ya asker gönderebilecek ülkelerden bir tanesi olması, Ukrayna'yı da savaşından başından bu yere, başından bu yana siyasi olarak destekleyen, askeri olarak destekleyen bir ülke olmasına rağmen bu son görüşmelerde tabii Türkiye'nin hiç olmuyor oluşu, yani önemli bir NATO ülkesi, bir Karadeniz ülkesi, Ukrayna'nın yani bu krizde önemli bir ülke yani Türkiye. Bu, bu diplomatik görüşmelerde hiç olmamış olması da tabii Türkiye için e, önemli bir kayıp yani hani Türkiye'nin imajını içinde, Türkiye'nin diplomatik olarak e, konumu içerisinde, o konumu içinde demek ki yani hani Bu e, söylem e, ya da işte bu askeri şey, bu bunlar e, siyasi olarak hangi şeyde olduğunu gösteriyor. Bu Beyaz Saray'da verilen resimler aslında Türkiye'nin bu konudaki başarısında ne kadar baş, diplomatik olarak ne kadar başarılı, ne kadar başarısız olduğunu bence gayet açık bir şekilde ortaya koyuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.